Soruda fx fonksiyonunu mutlak x artı 3 olarak vermiş ve a kümesinin görüntü kümesini soruyor. Fa dediği şey aslında a kümesinin görüntü kümesi. Biz x'leri a kümesinden seçmemiz gerekiyor ve a kümesi eksi 6 ile 1 aralığında 1 dahil ama eksi 6 dahil değil. O zaman şu şekilde yaparsak bizim x'lerimiz 1 dahil olacak ama eksi 6 dahil olmayacak şekilde buradan seçmemiz gerekiyor. Bize mutlak x'li söylemiş. Bunun mutlak değerini alırsak eğer eksi 6'nın mutlak değeri 6'dır. 1'in mutlak değeri 1. Eksi 6 daha büyük mutlak değeri olduğu için 6 ile arada 0 var. 0 arasındadır. 6 dahil değil ama 0 olabilir. Burada bir de mutlak x artı 3 diyordu. Her tarafa 3 eklersem 3 küçük eşit mutlak x artı 3 küçük 9. Bu zaten bizim için f a demektir. Dolayısıyla fa 3 olabilir. 3 ile 9 arasında 9 olamaz. Yani 3 dahil ama 9 dahil değil. O yüzden cevap D seçeneği olacaktır.